Şuraya 4 tane kaldı. Buraya da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar evim nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Daha geliştireceğim bu evi. Şöyle kaç be. İnek gir şuraya. İnek çık gir. İnekler. Ama girmezseniz girmeyin. Şurada benim yumurtam vardı. Bakalım civciv çıkacak mı? 1. Çıkmadı. Dur. 2. 3. Hiçbir şey çıkmadı. Ne yapalım? Şöyle şunu dönüştürelim. Alalım böyle. Buradan da çapa yapacağım. Çapayı şöyle yaptık. Hemen koyalım. Buraya çapalayalım şöyle şu köşeyi. Tohumları ekeceğim. Ama suyum yok burada. Burada olmaz. Suyum burada var. O zaman suyu buradan alacağım. Şöyle alalım. Toprak var mı? Toprak yok. O zaman toprağı kazalım mı? Şöyle. Bunu kıralım. Tamam. Yine odun geldi. Aha. Aha koyun geldi. Koyuncuk gel oraya. Gir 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 gir. Girin gir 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 gir. Heh. Tamam. 2 tane koyunum oldu. Çok güzel. Bunu kıralım. Evet. Kırıl kırıl kırıl. Evet. Boya geldi yine. Boyayı ben ne yapacağım ya? Şöyle kırdım. Tamam. Şimdi 7 tane olmuş. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi böyle 2 tane koyduk mu? İkişer tane koyacağım. Diğer tarafa da 2 tane koyacağım. Oradan da şey yapacağım. Ortaya su koyup şeylere ekeceğim arkadaşlar. Tohumları ekeceğim ve büyüsün. Karpuz geldi yine. Şöyle kıralım. Yine odun geldi. Tamam. Aha. Arkadaşlar inekler çoğaldı ya. Vallahi çiftlik kurdum. Şöyle gir gir gir. Koyuncuk gir. Koyun gir koyun. Koyun gir. Girmedi arkadaşlar. Kapatalım. Yapacak bir şey yok. Şöyle kıralım. Bayağı odun geldi ya. 4 tane oldu. Tamam yine bu. Tahtamız bitecek. Taş gelmedi ya. Taş devrine geçemedik. Tamam yine bunu kıralım. Şimdi toprak 7 tane var. Toprağı buraya koydum. Şuradan 2 tane koyayım. Yine bitti. Kıralım şöyle. Evet kırdım. Tamam. Şimdi buraya koyalım. Şundan dönüştürelim hemen. 2 tane var. Balta yapalım. Baltayı yaptım. Şöyle yine kıralım. Toprak gelmesi lazım ya. Çukuru da kapatacağım arkadaşlar toprak gelirse. Sandık geldi. Deri geldi arkadaşlar. Deriyle ne yapabilirim ki? Kıralım şöyle. Kask falan yapabiliyormuşuz. Gerek yok arkadaşlar kask mask falan. Savaş yapmayacağız çünkü. Tek başımayız. Şöyle kıralım. Odunları kırdım.
Kırıl kırıl kırıl. Bayağı odun geliyor arkadaşlar. Toprak gelmedi. Bakalım toprağımız var mı? Yok. 4 tane sandık gelmiş. Sandığı giyeyim. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle. Şuraya da koyalım. Dur, yanlış yaptık. Kıralım. Shift'e basarsak arkadaşlar bunlar birlikte olmuyor. Şöyle yaptım. Buraya da böyle koydum. Şunun üstüne koyabilir miyim? Tamam. Böyle. Tamam, açılıyor. Şimdi kıralım. Kaçıl buradan koyuncuk. Şunları çevirelim. Tamam. Şimdi burayı kıralım. Kırıl kırıl. Şöyle bayağı ladin ağacı geldi. Oo. Çimen falan geldi arkadaşlar. Ağaç geldi. Meşe ağacını şuraya ekelim. Gel. Yok, buraya mı ekelim? Şu köşeye ekelim. Köşeye ektim. Toprak var mı? Toprak yok. Evet, yine kıracağım. Yine bir ağaç gelmiş. Huş fidanı. Onu da şuraya koyalım şöyle. Sonra bunu kıralım. Katman kayası arkadaşlar. Level atladık. Yuppi. Yes be yes. Şöyle buraya çimenli toprağa koyayım. Yükselsin. Şöyle burayı arkadaşlar kırmak istiyorum. Şöyle baltayı alalım. İki tane kıralım. Üst katman yapacağım çünkü. Tamam. Şimdi böyle çıktım. Böyle çıktım. Buraya bir tane şey koyacağım. Tahta koyacağım. Koyuncuk yürü. Allah Allah. Koyun ne işi var burada? Şöyle aldım. Şimdi buraya koydum. Şöyle çıktım. Bir tane de buraya mı koysak? Bunu da kıralım. Kırıl kırıl. Tamam, kırdım. Ya koyuncuk yürü ya. Allah Allah. Buraya ne geliyorsunuz? Allah Allah. Bak arkadaşlar üst yaptık. Bunlar gelmeye başladı. Çık. Bak beni de düşürdü. Allah. Şöyle koyalım. Tamam. Üste çıkabiliyoruz. Böyle koyduk mu boşluk oluyor. Bu yanları kıracağız o zaman. Baltayı alalım. Şu yan tarafları kıralım. Tamam. Level atlamıştır. Ne geldi? Taş mı bu? Taş geldi galiba. Aynen taş geldi.
Ev diyor o zaman dur. Şunu şöyle yapacağız. Elimizden geldiğince fakir bir tane yapıyoruz işte.
Seninki güvensiz ev olacak. Benim çok güzel bir güvenli evim olacak. Çünkü sen fakirsin. <laughs>
Ben zenginim normalde.
Normalde zenginsin ama şimdi fakirsin. 7 tane toprak.
Yo, ben hep zenginim.
Sen nasıl zengin oldun elmas adam ya? Ben fakire kaldım hep ya.
Ben elmas Üretebiliyorum.
Ben senin bir gün kolunu satacağım ama.
Herkes bunu diyor ama bak sattırmıyorum kardeşim, kol benim kolum ya. Salın benim kolumu.
Ya Ninja bebek de satacaktı senin kolunu.
Benim kolumu kimse satamaz benden başka.
Şöyle. Aa, lav koymuş kenarlarına. Hemen şöyle lav koyalım.
Ben niye ben seni duyuyorum ha.
<laughs> Ya sen nerede duyacaksın ya? Senin kulakların duymuyor. Ben bir şey demedim ki. Kendi kendime konuş.
Yo
Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam ben burada mı uyudum? Ana ben burada uyumuşum. Nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. Oo, pembe. Ana bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz tospik olmak istedi. Canım, ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Buraları genişletelim. Evet, şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa, bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bitti. Buzu. Aa, buz çıktıysa önemli. Buzu eritmemiz lazım. Buz nasıl erir? Sıcak görmesi lazım. Mesela ben buzu bu ateşe koysam ne olur? Pişmedi. Nasıl oluyor bu ya? Buraya koyacağım. Tamam. Şimdi bir mantar yiyelim, canımız da olsun. Hop hop hop. Çok güzelmiş ya. Buğdayımız var. Kum var. Kumdan cam yapabiliriz. Isıtıp. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, kumu ısıtırsak cam oluyor. Yani ben bilirim. Kum var. Ölü boynuz bilmem ne. Yani değişik değişik bloklar ya. Başka neyimiz var? Granit.
Bunu da koyalım. Şöyle koyduk. Hop hop hop. Genişlettik vallahi ya. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Yani nasıl bir video çekeyim? Ne tarz videolar seviyorsunuz? Ona göre videoyu çekmeye çalışacağım. Sakar Bebek'le de video gelsin mi? Çok beğendiniz mi? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben beğendim. Çok keyifliydi. Çalışma masasından bir tane kürek yapmam lazım. Küreğimi yaptım. Hop yaptım hemen altın kürek. Allah bu ne la? Ana! Kaplumbağa geldi, bana benziyor bu. Bakın arkadaşlar aynı benim. Ana sen burada dur. Arkadaşlar arkadaş geldi, oley be. Evet kırıyoruz, yine altın geldi, oley, altını çok severim ya. Bunlar ne, yeni bloklar, güzel. Adamı genişletebilirim. Hop hop hop. Ya inekçik çekil ya. Arkadaş ya inekçik geliyor hep önüme. Bu ne? Tamam kıralım. Hop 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 hop. Anam. Ana ahtapot ölecek. Ahtapot mu? Mürekkep balığı olması lazım. Yapacak bir şey yok. Altınımı pişireceğim. Demiri koydum yanlışlıkla. Oklar varmış bende ya. Aa öldü. Aa su gelmiş bana. Ben suyu mu almışım ki? Öyle suyu koyalım. Su önemli. Başka ne yapabilirim? Sünger. Allah Allah, sünger bile var ya oyunda. Hayret. Nasıl oluyor? Buraya koyalım. Başka? Bunlardan varmış. Mercan balığı şeyi ölüsü. Bunu da koyalım. Mavi buz. Allah Allah. Renkli buz da mı var ya? Ben bilmiyordum. Şöyle koyalım. Bunu da koydum. Başka ne var? Chest var. Yine ben buraya koyayım. Başka elmas, kum. Kumu ısıtıp cam yapabilirim. Başka da bir şey yok koyacak. Ben bu kumlara gideyim koyayım, ısıtayım. Hop hop gidelim. Kaplumbağa da burada ya. Hemen ocağımıza demirimiz pişmiş. Altını bir pişirelim. Sonra kumumuzu pişirelim. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bir pantolon yapmak istiyorum ben ya. Altın işi demirden bir pantolon hemen giyelim. Hop. Oo, Allah yakışıklı oldum ha. Bir de ayakkabı lazım da ayakkabı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Şöyle bakalım. Ne var? Koyu meşe kütüğü. Prizman bloğumuş. Prizmarin. Allah Allah, ilk defa duydum. Şöyle koyalım. Hop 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 koydum.
Evet. Buraya da koydum. Bitti. Başka ne bloğumuz var? Aa, blok kalmamış. Mavi buzu nereye koymam lazım? Yukarıya koysam erir mi? Ben bunu eritmek istiyorum ama. Allah, ateş yaksak eriyebilir. Ha, buraya koyalım. Peki çakmak yapsak şey olur. Çakmağın var mıydı ki? Allah, gidelim şöyle. Chatlerde. Ya çakmağım vardı galiba. Diyor, nasıl yapılıyordu bilmiyorum. Andezit falan var da. Çakmağım yok galiba. Çakıl taşı lazım. Çakıl taşı da yere düşüyordu. Evet, yere düşüyor. Çakıl taşı da toplamadım. Arkadaşlar, çakmağım da yok. Ne yapacağım ben? Yine bu odunlardan verdi. Tamam, bu bloklar. Genişletebiliriz. Hop, aha. Ateş mercan falan geliyor ya. Ben ne yapacağım bunları? Şöyle. Bizim altınımız pişmiştir. Hemen kumumuzu ısıtalım. Bunu da kıralım. Aa, altın geldi, güzel. Sünger geldi yine. Yine demir geldi. Kömür güzel. Şu kömürleri koyalım. Aha, bu ne la? Bu ne öyle? Ana! Saldırmıyorlar bunlar. Bunlar beni koruyacak galiba.